Ahmed-i Yesevi burada Yesi kasabasının etrafındaki bir köyde, Saymar'da doğan bir kişi. Bu geleceğin önemli bir dini lideri. Kendisi çok açıkçası burada babasının ölümünden sonra Arslan Baba dediğimiz, ziyaretini yaptığımız, türbesini ziyaret ettiğimiz mutasavvıf ve din bilgininin yanında yetişiyor. Yani bir nevi onun halifesi olarak yetişti. Arslan Baba Nakşibendi. Nakşilik biliyorsunuz Orta Asya'ya batıdan geliyor. <laughs> Arabistan ve şey mıntıkasından. Fakat burada çok iyi yerleşiyor. Bu önemli bir mıntıka. Onun üzerinde durmamız gerekiyor. Şeyh Ahmed-i Yesevi'nin Arslan Baba'nın müridi olduğunu, onunla yetiştiğini belirttikten sonra şunu söylemek lazım. Kendi asıl halifesi de Arslan Baba'nın oğlu Mansur Ata'dır. Böylelikle bir silsile söz konusudur. Orta Asya'nın şartları içinde bu böyle devam edip gitti. Bu Yeseviye Türbesi'nin bu şekilde gelişmesi ve bilhassa etrafında bir takım camilerin yapılması, kabirlerin ve ufak türbelerin teşekkülü, Arslan Baba Türbesi'nin uzaktaki aynı şekilde devamı, Orta Asya'da bir nevi Müslüman geleneğin dirilişi olarak görülüyor. Ve Ahmet Yesevi Hazretleri Nakşi meşrep olmasına rağmen tabii ki Anadolu İslamlığının şamanizmden geçen Orta Asya İslam kitlelerinin bir nevi manevi önderi. Bu sıkı bir Nakşibendilikle olmaz. O bakımdan kendisinin son derece ilginç metotları var. Mesela rüyaları görmek.
Rüyayı tabir etmek, müritlerin rüyasını dinlemek, tefsir etmek ve rüyalarla bir nevi geleceği tayin etmek gibi keremi var. Şimdi bu keramete Timur da şahit olmuş. Timur kendisi çok düşkün buna ve zaferleri kendisine müjdeleniyor. Onun için buranın yapılmasını emretti. Hüseyin-i Şirazi dediğimiz çok meşhur bir İranlı mimar buna 1397'de başladı. 4 yıl içinde bitirdi. Bu gibi yapılar çok çabuk bitiyor. Görüyorsunuz kubbe düzenini falan. Ve kendisi buraya 1404 senesinde gelmiştir. Yani Ankara Muharebesi'nden sonra ziyaretinde bulunmuştur. İlk katın üzerine ilave katlar emretmiş, genişlenmesini emretmiştir. Bir takım vakıflar kurmuştur. Sulama yolları için bazı vakıflarda bulunmuştur. Etrafta ziraat yapılıyor. Bunun etrafında bir şehir doğuyor. Söylemek lazım ki bu şehirde biz bir üniversite kurduk Türkiye Devleti olarak. Adı Türkistan oldu Yesi'nin. Ve 2 gün evvel de burası eyaletin merkezi ilan edilmiş. Yani artık Çimkent değil burası olacak. Bu bir gelişme. Yeseviye Türbesi dediğimiz türbe Timur'un, büyük Türk hükümdarı Emir Timur'un emriyle başlanmış. Bunun mimarı Hüseyin-i Şirazi diye çok önemli bir Orta Asya mimarı. Yani bu denebilir ki Timur devrinin mimarları aslında çok önemli bir şey. 1397 diyoruz. Bunlar bizim Osmanlı mimarisinden evvelki en eski kademe. Ve mesela şu gördüğünüz kazan ki bu da bir Abdullah bin Tebrizi, yani Tebriz'den gelme zevatın buraya verdiği bir kazandır. Bu kazanda su biriktirilir. Yağmur suyu veya Hazretin türbesinden gelen su ve gelen halka, ziyaretçilere dağıtılır. Mimari bakımdan vitrinde göreceğimiz türbe şamdanlarıyla birlikte tamamlayıcı bir unsurdur. Çünkü metal eserler daima taş mimaride müstakil de olsa tamamlayıcı bir unsurdur bizde. Ve bu muhteşem kazan 1934'te Leningrad'da bir sergiye gitmiş.
Ve gelmemiş bir daha. Yani Stalin bunun orada tutulmasını emretmiş. Bu ancak Cumhuriyet kurulduktan sonra anlaşmalarla geri geldi. Tıpkı Özbekistan'a verilen Kur'an-ı Kerim gibi. Çok önemli bir eser. Gördüğünüz gibi kubbenin sade bir yapısı var. Çiniler fevkalade hoş firuze ve içinde de bu kazan ve türbenin içine giren şamdanlar yer alıyor. 15. asrın başında bu kadar muhteşem kubbeler ve eserler başka yerde yok. Bu Timur'un dünyasında var. Yani ancak Timur İmparatorluğu'nda var. Ve daha da önemlisi 15. asırda Osmanlı mimarisi kendi çizgileri içinde gelişiyor. Bundan farklı. Tebriz'deki mimari kendi çizgileri içinde gelişiyor. Bundan farklı. Ve bize tesir ediyor. Anadolu'ya çok tesir ediyor. Bundan daha çok ediyor. Ama bunu bilmemiz lazım. Ve bu bir şehre nasıl hava veriyor onu görmeliyiz. Evet, buyurun.